Let's go.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true, baby. All I want for Christmas is you. You, baby. I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Baby, all I want for Christmas is you. You.
2020. Aha hediyeler geldi. Tiki kalk lan kalk. Hediyeler geldi, hadi açak. Tamam, hediyeleri açak, sonra kendine gelirsin. Hadi gidek. Aha hediyeler gelmiş.
Ne ki abi o? Abi sen de başka bir şey bulamadın mı? Gitmişsin hurdayı hayal etmişsin. Gör gör izle bak abine ne gelmiş. <laughs> Bu ne lan? Ulan Noel Baba yine yaptın yapacağını. Senin sakallı şişko seni. Abi kömürü ne yapacağım ben? Soba mı kullanıyorum? Al senin olsun. Kurabiye çikolatan bitince bunu kırıp üstüne serpersin. Ya nasıl bana kömür verir? O kadar iyilik yapıyorum. Sen de çocuktan kurabiye çaldın ama hediyen geliyor. Ya bırak Allah'ını seversen. Ama bak nasıl kömür getirilmiş ona göstereceğim ben. 2021. Ha, bok mu? Bu yıl imkansızları yaşadık. Dolar 17'yi gördü. Yaşlılar telefon sorguladı. Korona illeti peşimizi bırakmadı. 2020 kötü derken 2021 daha kötü geçti. Siz hala mutlu yıllar mı diyorsunuz bir de? Zaten şöyle bir bakınca hayatımın bir anlamı olmadığını anlıyorum. Ne meyve suyusu abi? Bunlar bu yılki yaşadığımız sorunlar işte. Tamam abi ben de yatacağım birazdan. Sana da iyi geceler.
Saat 3:00.
Ho ho ho! Normalde Noel Baba dediğiniz bacadan girer. Ama Türkiye'de çoğu evde baca yok. Neden acaba? Allah'tan çilingir işinden anlıyorum. Yoksa hediyeyi de veremeyeceğiz. Neyse şu hediyeleri bırakayım gideyim.
Bu Tiki'nin kendisi kurabiye için mini fırın istemiş. Bu da DS'nin kendisi RTX 3060 istemiş. Benim yaşadığım ülkede onları çöpe atıyorlar. Çünkü daha iyi modellerini satın alıyorlar. Ama DS'ye yine kömür vereceğim.
Ne haber lan sakallı şişko?
DS sen
Al lan kömürü kendin kullan şerefsiz adam.
Ne oldu bana ya?
Heh, uyanmış bizim kırmızı balon. Sen hayırdır hocam? Kömür verip duruyorsun.
Böyle kötü şeyler yaparsan kömürü hak edersin.
Ulan sanki bir çuval kömür veriyor ibiş. Bir tane kömürü ne yapacağım ben? Meşale mi?
Amacım sadece hediyeyi verip gitmekti. Ama DS bana tuzak kurmuş. Tikicim, eğer ipleri çözersen iki hayalini gerçekleştiririm.
Bak kırmızı donlu. Buradan çıkmaya çalışacağına bana istediğim hediyeyi versen zaten çözeceğim.
Üzgünüm DS ama sen hediyeyi hak etmiyorsun.
Sen de o zaman iplere bağlı olmayı hak ediyorsun. Ya abi zaten bu yıl iğrenç geçti. Bari son gününü iyi geçirseydin be.
Bu yaptığını düşünüp beni çözseydin zaten hediyeni verecektim DS.
Vallaha mı? Ulan yine bir şey alamadık ya.
Ben gidiyorum. Hediyelerinizi açar yatarsınız çocuklar.
Tamam Noel Baba. Sen de bu adama resmen tapıyorsun Tiki.
Görüşmek üzere çocuklar. Ho ho ho. Bir daha bu eve adımımı atmayacağım.
Ne ki abi o? Abi yemin ediyorum bu hayatta kurabiye diye bir şey olmasaymış hiçbir yere gelmeyecekmişsin. Açayım değil mi? Noel Baba bayağı korktu çünkü. Belki harbiden hediye vermiştir.
Bu burada bitmedi sakallı şişko. 2020'ye kadar yaşarsam ben sana yapacağımı biliyorum. Tamam, geliyorum.
Minimum 30 dakika olması. Peki dedim 40 dakika olsa ne olur? Ne olur 40 dakika bunu atmadım fırına? Hiçbir şey olmaz. Bir saatte bile sizin ben yanar diye korktum. Yani öyle bir ürüne geldiğimiz zaman o da fazla pişecek bir ürün değil ki. Fazla fazla pişirebilir mi? Geçemeyenlerin
Tiki abi, dalga geçmeyi bırak. Vallahi kömür kurabiyelerini koyarım. Of, iyi geliyorum. Şaka maka yine hediye var. Oğlum benim kömür alıp yeniden mi paketledin Allahsız?
Sevgili Tiky, dün geceki yaşadığımız olayda bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Sana söz verdiğim gibi ikinci hayalimi gerçekleştirdim. Sevgiler Noel Baba.
İyi bakalım, böyle devam ederse kömürleri biriktire biriktire bir çuval yapacağım herhalde. Aha, benimkinde de not var.
Sevgili DS, bu geceki hatanı affediyorum. Çünkü gerçekten zor günlerden geçiyorsun. Ama iyi birisi olacağını bana söz verirsen, sen de artık iyi listemde olacaksın. Sevgiler Noel Baba.
Allah Kur'an nimet çarpsın ki bir daha puştluk yok benim kırmızı burunlu tombuşum. Hey! Sonunda RTX 3060 ekran kartı. Artık rahat bir şekilde oyun oynayabileceğim. Hemen takıyorum. Heh, taktım. Hadi bakalım. Bir CS yok mu bu ekran kartıyla he? Lan ekran gelmedi. Allah Allah. Niye çalışmıyor ki bu? Bunun üstünde not var.
DS, bu ekran kartını bizim çöpten buldum. Umarım çalışıyordur. Denemedim ama olsun.
Ne çalışacak? Gitmiş çöpten buldu, bozuk ekran kartını vermiş. Ağzını sıçtımının sakallı şişko.
Haftaya